Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün S1 Simülatör oynuyoruz. Böyle gördüğünüz gibi vurunca güç geliyor. Doğunca da satıyoruz. Böyle bir oyun. Ama internetim kötü. Sal beni internet. Hadi. Böyle kasıyoruz. Hu hu va va. Oyunum kasıyor. Satalım. Buradan da yeni kılıç alacağız. Nereden alacağız? Neden bu kadar uzak? Uçuyorum. Oy, ölüyorum lan, ödüm koptu. Yani uçuyorum, uçtum da bir anda. La? Ne 65 bin liram var? Neden 65 bin liram var? Neyse aşırı aşırı çok da değilmiş de. Yani neden böyle bir lirayla başlattı beni oyun? Alev aldım. Plazma aldım ya. Plazma çok güzelmiş. İyi ki çiçeği almamışım. Sersemlikte kaldı. Hayır. Çiçekte kaldı. Ya. Oyunda hatam var. Neden bu kadar para kazanıyorum? Oyunda bir şey olmuş bu simülatöre. Ne oluyor? Keşke shorts olarak atsaydım bunu. Daha çok izleniydi. Arkadaşlar ne oluyor? Keşke alabildiğimiz kadar alma diye bir şey falan olsa. Ne olduğunu ben gerçekten anlamadım. Neden bu kadar çok para veriyor bana? Şimdi bunlar bana hayat yeter yani. Değil mi? Herhalde. 35 bine mi 35 bine falan çıktı. Oho, desen DNA'yı da aldım. Son çiğnenmiş DNA aldım. 1 milyon. Şimdi bakalım satalım ne kadar verecek. Çok anormal fiyatlar veriyor. Ne olduğunu anlamadım. Garip garip şeyler oluyor bu oyuna. Yani ne? Normal diğer YouTuber'dan izliyorum. Bu kadar iyi olmuyorlardı la. Nasıl oldu? Bu oyuna bir şey olmuş. Robux'ta bile bu kadar vermiyor. Şu an ben aşırı öne geçtim. Yani pay to win bir şekilde geldim. Nasıl la? Lin. Oha, artık bunlar bana hiçbir şey değil. Yarı sıcak. Civata.
Patlama. Patlama. Pembe mi oluyor la? Pembiş pembiş. Arkadaşlar, yorum açın. Sen de sizce yani yorumda yazın. Sen de sizce yani pembe kız rengi mi yoksa oyunum kasıyor, yoksa erkek rengi mi, yoksa ikisi de rengi mi? Sizce yazın yorumlara. Merak ettim. Rüzgar aldım. Ölüm hoparlörü aldım. Güneş aldım. Patlama aldım. Buz aldım. Boşluk alamadım. Boşluk ne biçim bir isim? Boşluk ne biçim bir isim? Senin gibi bir isim. Ne alaka? Arkadaşlar, oyuna bir şey olmuş. Ne güzel eğlenecektim ya. Pay to win olmuş bu. Nasıl oldu anlamadım ki. Yemiyorum zaten, çok lag var. O zaman arkadaşlar bu video burada.